Edip Akbayram senin için ne ifade ediyor? Onu anlatır mısın bize?
Yani onu anlatmak benim için o kadar zor ki ben hayatım boyunca bak geçmişteki bütün röportajlarıma bakarsan hep örnek, yani kılavuzun hayattaki rol modellerinin, idollerin çok önemli.
Evet.
Yani seni, çünkü çocukluğumdur Edip Akbayram siyah beyaz televizyonlarda o kaftanıyla televizyona çıktığında camların arkasında gece ve kar deyince <laughs> böyle
Evet.
<laughs> Canım benim.
televizyona kilitlenirdim ben. Televizyona kilitlenirdim. Bence Türkiye'nin değil dünyanın en güzel sesi hala da öyledir yani.
Evet. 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 Peki e,
Yani çok özel bir ses, çok özel bir kişilik ve duruştur. Hayata bakıştır Edip Akbayram.
Edip Akbayram'la Edip abiyle nasıl tanıştınız Onur abi?
Çünkü işte çocukluğumda müzik aşkımla tanıştım ama sonra seksen dokuzdu sanırım. Ben şiirler besteliyorum, işte grup Baran'ı kurmuşum falan.
Evet, evet, evet.
Ee, ve bir, bir şarkı yaptım, bir sohbetin özeti diye. Muzaffer Özdemir diye bir şair arkadaşımız vardı, onun şiiri. Yani o kadar güzel bir şarkı ki böyle Hicaz ve Edip abinin sesine çok böyle yakışacağını düşündüğüm bir şarkı. Muzaffer'e dedim senin bir şiirini besteledim. Muzaffer Özdemir, sevgilerimizi sunalım, şair dostumuz. Bunu Edip abiye nasıl ulaştırabiliriz? Ben tanımıyorum, tanışmıyorum, şeyim yok. Ya Edip abi benim çok severim, çok iyi dostumdur Onurcuğum dedi. Nasıl yani? Edip Akbayram'la tanışacağım. Üniversite birinci sınıftayım daha. Yani beste yapmışım, Edip Akbayram şarkı götüreceğim ve Edip Akbayram'ı göreceğim.
Evet. Evet.
Yani benim için mucize bir olay yani. Hayatımda öyle öyle heyecanlandığım belki çok görüşme olmamıştır. Muzaffer beni aradı, dedi ki Onurcuğum Edip abi bekliyor bizi.
Evet.
Evet.
Sonra Moda'da Kemal'in yeri Edip abi için çok şey önemlidir. O hep orada ağırladı misafirlerini.
Ve o gündür bugündür berabersiniz, ayrılmadınız.
O, o gündür bugündür o şarkıyı da verdim. Çok da muhteşem böyle yorumladı, seslendirdi.
Evet. Evet.
Tabii.
Edip abi, e, Onur Akın ne ifade ediyor senin için?
Bizden sonra bu bayrağı onurlu bir şekilde adı gibi götürecek olan ender insanlardan birisidir Onur Akın.
E, Edip abi, ben şunu sormak istiyorum, hem e, ikinize de sormak istiyorum. Bugün bir Mayıs İşçi Dayanışma ve Emek Bayramı. E, neden benim aklıma bugün sizi yayına almak geldi?
Evet.
Yani işçi deyince neden Edip Akbayram ve Onur Akın geldi aklıma? Önce Edip abi sana soruyorum bunu.
Şimdi ben sanatın toplum için yapılması gerektiğine inanan bir insanım.
Evet.
Ve kendi ülkemin kültürünü işlemeye başladım. Türküleri okumaya başladım.
Evet.
Okurken de hep şu vardı: İşçi ve emekçi, proletarya şarkılarımı söyleyecek. Onların sorunlarını dile getirecektim. Yıllardır şarkılarımı hep emekçi dostlarıma, işçi kardeşlerime, proletarya şarkı söylediğim için de çok onurluyum ve yıllardır da ayakta kalıyorsam o dostlarımın sayesinde.
Evet, aynı soruyu ben Onur abiye de soracağım. Onur, neden benim aklıma yani bir Mayıs'ta sizi yayına almak geldi?
Evet. Ben de dediğim gibi Edip Akbayramları, Zülfü Livanelileri, Ruhi Suları örnek e, idol olarak kabul etmiş ve o yolda sanat yapma, yani sanatı toplumsal fayda için, kamusal fayda için, halka hizmet için, yani ün için, şöhret için, para pul için e, yapmamış, sanata bakış açısı bu olmayan e, bir çizgiyi takip ettiğim için ve her bir Mayıs'ta da yani o meydanlarda olmaya e, çaba sarf ettiğim için ve çoğu zaman o otobüslerin üstünde olduğum için yıllardır, otuz senedir.
Evet. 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 Ha, çok önemli.
Evet.
Çok önemli bir şey söyledin Onur abi. Yani neden aklıma geldiğini şu anda e, gözümde canlandırdım.
Evet.
Hafızamda canlandırdım.
Yani, evet, onu onu hiç ihmal etmedik ve her zaman evet hep Edip abimle veya işte saysanız çok fazla e, isim çıkmaz sanat camiasından.
Evet.
Biz hep onların yanında durmaya çalıştık.
Peki şunu merak ediyorum, ikinize de sormak istiyorum Edip abicim. Önce sana sorayım. E, bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü.
Tabii ki.
Emeği görüyoruz ama dayanışma yok. Neden yok?
Şimdi bu tabii ki ülkenin biraz da kültürüyle ilgili.
Evet, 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 evet.
Ben mesela bugün üzülüyordum. Neden Taksim'de olmayayım, İşçi dostlarımla beraber bir Mayıs'ı okumayayım diyordum. Ama yine de sana teşekkür ediyorum. Ee, senin sayende bizi dinleyen,
Milyonlarca insana sesin,
Evet.
bizi bizi dinleyen dostlarımızla da bu bayramı e, telefonda da olsa e, paylaşmaktan onur duyduğumu ifade etmek istiyorum.
sesin. Evet. Şimdi tabii e, Onur abi, Kral F M e, formatı gereği işçilerin, ezilmişlerin e, adeta adresi, yani istasyonu.
Efendim.
Sana da soracağım Onur abi, dayanışma neden yok?
Neden dayanışma? Bunun çok güzel bir şarkısı var ya, dünya yerinden oynar, dünya yer, işçiler birlik olsa, işçiler birlik olsa.
Ya.
Yani
Peki e, ikinizin de Onur abi, önce sana soracağım. İkinizin de kaygıları var. Kaygıları olan sanatçılarsınız.
evet.
Dünya ile ilgili, Türkiye ile ilgili kaygıları neler?
Yani
Neyi anlatmak istiyorsun?
bir kere önce sabahtan beri söylediğimiz şey emek, emeğin hakkını alması.
Evet.
Bu anlamda bu kaygılar, yani bir eşitliğin, adaletin, özgürlüğün, barışın, iç barışın, kardeşliğin, sevginin egemen olduğu bir dünyanın düşünü kuruyoruz.
Edip abi, senin vermek istediğin mesaj, kaygın, üzüntün, amacın nedir?
Şimdi, şimdi e, insanoğlu dünyayı kirletiyor. İşte şimdi de doğa bize isyanını bu şekilde gösteriyor.
Evet.
Evet. Koronayı yaşıyoruz.
Evet.
Bizim isteğimiz sanatçı olarak sevginin, saygının, kimsenin kimseyi ötelemediği, herkesin birbirinin rengine ve düşüncelerine saygı duyduğu, demokrasinin geniş açılı bir şekilde çalışabildiği bir Türkiye ve dünya özlemi.
Evet.
Bundan başka ne isteyebiliriz?
Evet. Şimdi koronadan bahsetti Edip abi. Onur abi, hemen sana döneceğim.
Evet.
Ee, dünya adeta kırılıyor, yıkılıyor, dökülüyor. Türkiye'nin performansını bu süreçte nasıl buluyorsun Onur abi?
Yani Türkiye'nin performansını ben yani Sağlık Bakanlığı'nın özellikle ciddiyetine güveniyorum, inanıyorum ve çok samimi buluyorum.
Evet.
Ama tabii organizasyonda sıkıntılar var. Yine siyaseti bu işin içine karıştırma gibi bir hastalık var.
Evet.
Hiç gerek yok yani o belediye, bu belediye, kim topluma faydalıysa, kim ne yapıyorsa sadece alkışlamak lazım diye düşünüyorum ben.
Evet. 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 Evet.
Ya bu dönem birlik beraberlik dönemi.
Yani böyle bir zamanda tek yumruk olmayacağız da birleşmeyeceğiz de ne zaman birleşeceğiz?
Ne zaman olacak? Tabii.
Değil mi Edip abi?
Tabii. Haklısın Mehmet.
Evet Edip abi, e, sana da soruyorum aynı soruyu.
Haklısın.
Dünyaya baktığımızda Türkiye'nin performansını, bu korona sürecindeki bu krizi yönetmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Mehmetciğim, biz e, sağlık çalışanlarımız, sağlık emekçilerimiz adına söylüyorum.
Evet, evet,
Dünyaya gerçekten sağlık adına çok büyük bir ders verdi Türkiye.
evet,
Ben en üstünden, profesöründen en emekçisine kadar bütün sağlık çalışanlarını önlerinde saygıyla eğiliyorum.
evet, evet,
Yürekten kutluyorum ve e, şunu da senin aracınla söylüyorum.
Aynen ben de öyle Edip abi, aynı.
Eğer bu kötü günler inşallah atlatacağız, atlatmak da zorundayız. Bu kötü günleri atlattığımız zaman ülkemde bu konuda duyarlı bütün sanatçı arkadaşlarımla tüm sağlıkçı emekçilerimiz için çok büyük bir konser düşünüyoruz ve bu konserin bütün hasılatını da emekçi sağlık çalışanlarına vermek üzere senin yönetiminde hazırız ve
evet.
Evet.
yapacağız.
Ben hazırım. Şu an heyecanlandım.
Çok güzel olur.
Bütün sağlık çalışanlarıyla birlikte.
Yani bir spor stadyumunu dolduracak sanatçı arkadaşlarımızla hep beraber tüm sağlık çalışanlarının emrindeyiz, hizmetindeyiz.
Evet, evet, evet. Muhteşem.
Onların önünde saygıyla eğiliyorum bir kez daha.
Mu- muhteşem. Onur abi var mısın?
Ay, aynı dileklerle katılıyorum Edip abiye de. Ne gerekiyorsa yani bir sanatçı olarak
Evet.
Ne gerekiyorsa evet.
elimden ne geliyorsa her şeyi yaparım.
Evet, şimdi e, sizden ikinizden de e, Edip abimizin e, teklifiyle ben de tabii ki taşın altına elimi koyuyorum. E, bu süreç geçtikten sonra muhteşem bir konser yapacağız sağlıkçılarımız için.
Şu an tabii müzik sektörü çok ciddi bir kriz yaşıyor.
Evet.
Büyük bir kriz yaşıyor ama şu kapanma sürecinde üretime çok faydası olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bence de e, müzikte bir patlama olacağını
Evet.
Evet.
düşünüyorum.
Evet. E, Onur abi senden inadına inadına şarkını çalacağım.
Evet.
Ardından ya ya abi abi söylesene, bunun şiirini bir okur musun lütfen?
Bir umuttur yaşamak bil, seveceksin inadına. Yüreğin kan ağlasa da güleceksin inadına. Evet. Bir umuttur yaşamak bil, seveceksin inadına. Yüreğin kan ağlasa da güleceksin inadına. Zindanlara düşsen bile, ateşlerde sönsen bile, binlerce kez ölsen bile doğacaksın inadına. Hayat budur, umutlar çok. Ne şüphe duy ne de kork. Öyle teslim olmak da yok. Yeneceksin inadına.
Ya ya.
İnadına inadına, seveceksin inadına. Bir gün sen de konacaksın mutluluğun kanına.
Harika.
Şimdi buradan işçilerimize önce Edip abiden alalım mesajı. Bugün e, Emek ve Dayanışma Günü bir Mayıs.
Evet.
Edip abi, emekçilere buradan e, ayrılmadan önce mesajınız nedir?
Ya ben işte her sene olduğu gibi yine de Kendi ülkemin işçi ve emekçilerine ve dünya işçilerinin ve emekçilerinin bu onurlu bayramını yürekten kutluyorum.
Onur abicim, sizin de mesajınızı alalım.
Ben, ben de aynı aynı dileklerle katılıyorum. Sadece Edip Cansever'in bir dizesiyle o diyor ki mendilimde kan sesler şiirine gülemiyorsun ya, gülmek bir halk gülüyorsa gülmektir.
Evet.
Yani senin benim bireysel gülüşlerimizin çok anlamı yok.
Evet.
Önemli olan toplum olarak, toplumsal olarak hep beraber gülebileceğimiz günleri görmek.
Evet, evet.
Bu korona evet. günlerinden sonra emeğin de gerçekten üretim, üretim, e, ürettikten sonra emeğinin karşılığını hakça alabildiği daha adil, daha eşit, daha özgür, daha aydınlık günlerde, e, daha güzel bayramlarda bütün halkımızda ağız dolusu güleceğimiz günlerin düşüyle sevgiler, saygılar sunuyorum.
Evet, e, sizi seviyoruz.
Ben, ben de sizi seviyorum. Edip abime saygılar sunuyorum. Ellerinden öpüyorum.
Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum size ayrıca.
Ben de ikinizi de öpüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah bütün, bütün halkımıza.
Güzel günler görebilmek umuduyla saygılar sunuyorum.